Öne çıkmış be. Ulan önü kapattım sanıyorum.
Bunlar da var ya acayip uzak ya. altmışa kadar gidiyor. Ama şey ya böyle.
Orası.
Sevgili arkadaşlar, yeni bir videodan yine hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün Çağdaş Özsarı kardeşim ile muhteşem bir dalış yaptık. Güzel badilik yaptı bana ve muhteşem sonuçlar elde ettik ama onun videosu kadar kaliteli olmasa da yine de güzel videomuza hadi başlayalım. Hazırsanız nefes tutmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk gridamızı aldık ve yolumuza devam ediyoruz. Bu muhteşem gridayı yukarıda bir hayli sabırla bekleyen kardeşim Çağdaş Özsarı'ya armağan ediyorum. <laughs> Sevgili arkadaşlar, hazırsanız şimdi uzun soluk bir dalışa geçiyoruz. Hadi bakalım, benimle nefesinizi tutmaya var mısınız? Tutanlar lütfen ya da tutamayanlar kaç saniyede kaldı? Aşağıda yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Herkesin daha fazla nefes tutmasını umuyorum.
Sinerit vardı. Şeytan vurdum.
Evet sevgili arkadaşlar, uzun soluk bir dalıştan sonra güzel bir isminin gerçekten hakkını veren şeytan balığını aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz ve akabinde bizi bekleyen çok güzel bir akya balığı var. Bunu da Erhan Aydıner kardeşime armağan ettikten sonra yolumuza devam ediyoruz.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel ve dingin bir dalışın ardından güzel bir akya balığını alıyoruz ve diğer akya balığına dalışa geçmeden önce bu balığımı da ee, sevip de kavuşamayanlara armağan ediyorum. <laughs> Sevgili arkadaşlar, hazırsanız yine yeniden en son dalışımıza geçiyoruz. Ve güzel balıkları izledikten sonra yine muhteşem bir akyayla size veda edeceğim. Şimdiden iyi seyirler yeniden.
Ya mutlak balığı vuramamak ne kadar kötü bir şey ya.
Evet Çağdaş Bey. Karavan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya görecek, izleyecek herkes.
Ağzına sıktım ya. Ağzına gördü bak. Ağzına sıktım ya, yemin ederim.
Şuna bak.
Ya direkt direkt ya direkt ya vurmama şansı sıfırdı.
Sıfır bak.
Aşağıda yukarı bile çekmedim balığı diğerlerine vurabilelim diye.
Yani kesin ya yamukluk var ya bir şey, ben anlamadım ya. Vurmama
At çöpe.
Sen de olabilir abi belki yamukluk.
imkanı sıfır.
<laughs>
Vallahi.
Sevgili arkadaşlar, günün özetiyle sizi baş başa bırakırken beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. En önemlisi maviyle kalın.